Melis. Nereye böyle tatlım?
Arkadaşlarla buluşacağım anne.
Aa, Ahmet'le mi buluşacaksın yoksa?
Arkadaşlarla dedim ya anne.
Ya bu Ahmet'le bizi niye tanıştırmıyorsun sen?
Ya niye tanıştırmayayım ki? Tanıştırırım yakında.
Ne zaman?
Of, anne Zehra'yı gördün mü?
Bir saat önce çıktığını gördüm. Ay ne yapacaksın Allah aşkına Zehra'yı?
Yok bir şey. Hadi gittim ben.
Tamam. Hadi güle güle.
Patron, kertenkeleyi sonunda bulduk. Paket yapıp akşam yanına getireceğiz.
Doğru mu söylüyorsun? Bak bu sefer başarısızlığı asla affetmem.
Merak etme patron. Kertenkeleyi artık elinde bil. Tamam patron.
Ya ben seninle buluşacağım için niye bu kadar heyecanlıyım ki? Bana bu dünyada tek değer veren insan olduğun için olabilir mi?
Ziya'ya kavuşmama engel olamayacaksın Melis. Buna engel olamayacaksın. Onu benden ayıramayacaksın. Hiç kimse buna engel olamayacak.
Diğer arkadaşlara da söyle. Sote bir yerde önünü keseceğiz. Hazırlansınlar.
Tamam abi.
Yolun sonuna geldin artık kertenkele.
Efendim Ahmet?
Alo Melis. Sen neredesin? Ben gelmek üzereyim de.
Benim de az kaldı. Sen neredesin? Belki yolda karşılaşırız.
Hani göremiyorum seni. Hani neredesin ya? Ya ne oluyor? Allah Allah, kim bunlar ya?
Ahmet ne oluyor Ahmet?
İn lan arabadan. Ne oluyor kardeşim?
Ahmet.
Ne yapıyor bu kız ya?
Beni mi fark etti acaba?
Ne oluyor ya?
İn lan dedim sana aşağı.
Ya biz durun ya, Allah Allah. Ah ya dur. Nereye götürüyorsunuz? Bir durun lan.
Onu gittiğin yerde öğrenirsin.
Ya manyak mısınız oğlum?
Yürü.
Allah'ım ne yapacağım ben şimdi? Nereye geldik biz? Ziya nerede?
Ya bir dur.
Geç. Geç şuraya.
Yürü. Ya.
Polisi aramalıyım. Polisi arayamam. Alıp götürürler onu. Polis aramazsam da öldürecek bunlar. Hayır gidiyorlar. Nereye götürüyorsun?
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.